Bir adam Peygamber Efendimiz'e gelerek, ey Allah'ın Resulü, helak oldum dedi. Peygamber Efendimiz, seni helak eden şey nedir diye sordu. Adam, Ramazan ayında oruçluyken hanımıma yaklaştım dedi. Peygamber Efendimiz, azat edecek kölen var mı diye sordu. Adam, yok ey Allah'ın Resulü dedi. Peygamber Efendimiz bu sefer, iki ay peş peşe oruç tutabilir misin dedi. Adam, tutamam ey Allah'ın Resulü dedi. Tam o esnada Peygamber Efendimiz'e bir zenbil hurma getirildi. Peygamber Efendimiz de hurmayı adama vererek, git bunu ihtiyaç sahibi birine sadaka olarak ver dedi. Adam da, ey Allah'ın Resulü, Medine'de benden daha yoksul kimse yoktur diye buyurdu. Peygamber Efendimiz de dişleri görünecek kadar gülümseyerek, al bu hurmaları, git çoluğunun çocuğunun karnını doyur diyerek adamı gönderdi. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz kolaylaştırıyor, zorlaştırmıyor, müjdeliyor, nefret ettirmiyor. Bizler de bilhassa hoca efendiler, İslam dinini özellikle gençlerimize anlatırken sevdirme noktasını gözetmeliyiz. Hepinize hayırlı iftarlar. Allah tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Yarınımız bugünümüzden daha hayırlı olsun.
Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed. Biterdi tüm derdim çilem, canlar cananı Muhammed. Canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed. Mekke'den ayrıldık şimdi, gözlerimden yaşlar indi. Tek tesellim sevdan idi, canlar cananı Muhammed. Canlar cananı Muhammed.
Bilmem gider sözüm nere, geliyoruz Medine'ye. Aşkın sızlar yüreğimde, canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.